Amaz gelmeye devam ediyor. Asla peşimi bırakmayacaklar. Merhaba dostum, nasılsın? İyiyim, sen nasılsın? Ben de iyiyim. Kediye bir şey oldu galiba. Hiç yok galiba. Neyse hadi vebayı yayalım. Tamam. Aferin benim oğlum. Akıllı oğlum, cici oğlum. Sen bekle, ben birazdan döneceğim, tamam mı? Hav hav. Tamam, söz veriyorum acımayacak. Tüm insanlar teşekkür eder size çünkü sokak köpeklerini yok ettiniz. Bu sayede bizim soyumuz daha da arttı çünkü köpekler bizi avlıyordu. Ayrıca sadece biz değil başka kuş türü de arttı.